Dorukçu merhaba.
Merhaba.
Biraz yüksek sesle konuş, sesin çıksın, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bugün günlerden ne?
Yılbaşı.
Bugün yılbaşı.
Evet.
Bugün kameramızı çekim yapalım, hem de tarihi şey yapalım, kaydedelim, tamam mı? Hatıra olur bize. Büyüdüğün zaman sen de bakarsın.
Tamam.
Tamam mı? Bugün 31 Aralık 2022. 2022'nin son günü. Yani çok az bir süre kaldı. Yılbaşına gireceğiz. Bu arada hediyelerin geldi. Tamam mı? Bu annenin hediyesi.
Bu ne? Bu ne?
Tamam mı? Açabilirsin.
Şurada mı?
Aç bakalım. Biraz seni şöyle çekeyim. Aç bakalım ne çıkacak. Merak ediyor musun? Yardım ister misin?
Evet. Ne?
Yardım ister misin?
Hayır.
İstemiyor musun?
Açtım.
Aç bakalım ne çıkacak. Oo.
Paketin içinden paket çıkıyor.
Paketin içinden paket çıkıyor.
Matruşka.
Evet. Bence onu kenara koy. Diğer paketi aç. Onu kenara koy.
Evet.
Tamam. Öbürünü aç.
Da burada.
<clears throat> Bence seveceğim bir şeyler çıkacak. Neymiş o? Neymiş o?
Puzzle.
Puzzle. Sever misin puzzle'ı?
Hot Wheels puzzle.
Hot Wheels puzzle.
Evet.
Göster kameraya. Yakından göster kameraya. Hot Wheels puzzle. Nasıl bir puzzle'mış bu? Ne var? Evet, 24 parça, 54 parçalık, 35 ve 70 parçalık 4 ayrı puzzle. Öyle mi?
Evet.
Evet, güzel. Hot Wheels puzzle.
Ve bunda çok güzel bir şey var.
Tamam, bunu kenara koyalım.
Bu ne?
O ne? O da mı puzzle? Bakabilir miyim?
Ay.
Ağaçtaki kediler. Hayır, öbür türlü düzgündü. Şimdi ters çevirdin.
Hayır bak.
Orası tamam, orada öyle görünüyor. Öbür tarafını çevir. Önünü çevir.
Ama bak böyleydi demin. Demin böyleydi.
Bak şimdi doğru. Şimdi doğru, şaşırdın. Başın döndü.
Ama böyle oldu.
Tamam, arka tarafı ters duruyor demek ki.
Ters yapmışsın.
Evet, ters yapış. Kutuyu ters paketlemiş.
Kapağını ters yapmışsın.
Evet, çevir şimdi bakalım nasıl puzzle'mış bakalım.
Kapağını ters yap.
Neymiş puzzle? Witty puzzle diyor. Ağaçtaki kediler. 100 parçalık. Vay, güzel bir şeymiş ha. Evet. Tamam.
Bunu açalım.
Acaba onda ne var?
Geldik.
O benim hediyemmiş. Sonradan fark ettim.
Ne?
Bunlar annenin hediyeleri.
Hı.
O elindeki de benim hediyem. Aç bakalım ne çıkacak. Ben de merak ediyorum.
Bu ne? Bunu ben bir yerden görmüşsün herhalde.
Hayır, görmemişsindir.
Ne?
Daha önce bakmıştık hatırlıyorsan. Gösterir misin neymiş?
Aa, Lego Creator. Derin deniz canlıları.
Evet.
Evet, Lego serisinin 3 tane şey var içinde. 3 çeşit hayvan var. Bir tanesi köpek balığı, birisi mürekkep balığı, bir de fener balığı. Aa, küçük bir tane de şeyimiz var. Yengecimiz var. Beğendin mi? Nasıl?
Ve o balık oluyor.
Evet. Bakalım. Bakalım.
Ve balık oluyor.
Şöyle. Lego Creator.
Burada sandık falan var.
Bakalım. Bakalım.
Sandık falan var.
Evet, sandık, hazine sandığı da var. Şöyle bir şey. Tamam mı? Beğendin mi?
Evet.
Tamam, yaparız bunu seninle. Bol bol oynarız, tamam mı?
Sandık var suda.
Evet.
Ne var şimdi?
Memnun oldun mu?
Evet.
Ne kadar sevindin?
Çok.
Seviyor musun Lego ile oynamayı?
Evet.
Evet, tamam.
Puzzle da çok seviyorum. Lego'yu da.
Güle güle kullan, tamam mı? Tamam, bir resmini alayım şimdi, kapatıyorum. Hadi bay bay, görüşmek üzere. Mutlu yıllar, mutlu yıllar.